Ben maç yapıyordum. Ronaldo ile orta sahadan bir şut çektim. Gol girdi. Şimdi bakalım. Ya da sizi beklemeyin ya. Evet, bakın tekrar izleyin şimdi golü. Ronaldo ile orta sahadan gol. Bakın. Burada Ronaldo aldı topu. Orta sahadan pat diye attı. Ve gol. Ronaldo, Cristiano Ronaldo. James, James, James. Ay ne James lan, Gündoğan. İlkay Gündoğan. Gündoğan top kaybı Diçki'ye. Diçki evet pasını Conway. Conway John Stones araya girdi. İlkay Gündoğan senin ayağını. Milletin Gündoğan orta sahadan akrep atar. Benim Gündoğan mahsulleri. Tabi Gündoğan 83'lük. Ben de 80'lik. Lautaro Martinez 84'lük. Ben de 82'lik. Zarardayım ben. Bana ne oğlum, ben isterim. Derken Lautaro Martinez. Hayır ne Lautaro Martinez, Ronaldo. Ya altta da şurada da yazıyor yani Luis Diaz altta diye ofansifin altında. Gene görüyorum. Stones aldı. Stones Conway. Conway, Conway'dan alırsın o topu. Gregor Kobel. Kobel dikti topu, ver pasını. Geçmiyor Roberts. Roberts. Knight. Derken anam bismillah. Gündoğan. İlkay Gündoğan. O nasıl bir şut Allah'ım. 2-0'ın bir gol orta sahadan Ronaldo ile. O da direkten girdi. Arkadaşlar bence adınızı ya bende sorun var ya da oyuncularda. Aa bak yine direk. Allah'ım adımı Galatasaray yaptım. Hep direk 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 direk. Sonra FC direkt spor yaptım. Hiç direk yok. Kaleci kurtardı. Garip bir şekilde Marquinhos da ortaları açıyor. Gol de atıyor yani. Asist. Oha, oradan kafa nasıl attı? John Stones. Asist yapıyor adam. Tam köşeye güzel atmış. Hakkını yemeyelim. Diçkiye ver. Luis Diaz top kaybı. Diaz. Luis Diaz. Luis Diaz. Gol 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 gol. O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? O nasıl bir gol? Diçkiye. Derken top kaybı geldi yine Salah. Muhammed Salah. Muhammed Salah. Arkadaşlar oyun adı ne diye soracaksanız da DLS 2024 yani normal kısaltılışı şöyle. Adı ise Dream League 2, Dream League Soccer 2024 yani DREAM LAGU. Neyse boş ver, andan içeri reklam giriyor. Reklam bu kadar şey değilmiş ya, sanırım değilmiş. Tek çapı varmış, bastım geldi.
Roberts. Roberts alama topu. Twine. Twine. Conway. Belki yine hani bir maç bu kadar az mı lan? İçin derken Luis Diaz, ah o gol olsa. 5-0 mı lan, ben 3-0 sanıyorum. Tık, uy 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 uy, ama offside. Değilmiş. Değilmiş abi, offside değilmiş. Rövaşata asist gitti. Ya Rövaşata asist gitti ya. McGroire. Bir ara ben bir maçta Ronaldo ile iki tane orta sahadan atmıştım. Ya oğlum, ya bu Quaresma mısın sen? Allah Allah. Bak kendini Quaresma sanıyor. Tam düzgün açsan ortayı. Böyle iki kere dokunarak atıyorum da ben. Allah'ım ya oğlum, plase vursanıza. Allah Allah. Quaresma değilsin, düzgün vurun şu topa. Mesela Trivela gol attı şimdi Ronaldo. Değil, İlkay Gündoğan. Ben çok karıştırıyorum ya. Türkiye. Tanner. Tanner derken Luis Diaz top aldı. Diaz. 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 Gidiyor Diaz. Atıyor mu Diaz? Kaleci hayır diyor. Ama Marquinhos'un son söyleyecek bir sözü vardı. Pardon, John Stones. Ulan bu Marquinhos'a da kornerleri kullanıyor mu? Asist yapıyor. Modric yokken hep onu kullanıyor. Hatta kornerlerimi o atıyor niyeyse. Ama asist yani, sonuçta adam ortaya açıyor, gol asist yapıyor. Yani o yeter. Modric zaten oyundaymış. Ortalamı niyeyse Marquinhos'a çok garip yani. Garip bir şey ama. Yalnız 8-0 oldu. Beşiktaşlar alınmasın. Hiç fark etmedim 8 olduğunu. Ronaldo. Ronaldo verdi Luis Diaz şimdi. Luis Diaz. Luka Modric. O nasıl bir gol? Muazzam bir gol. Mükemmel bir gol. Tarihi bir gol Luka Modric'ten. Roberts. 90+2 verildi. Galatasaraylılar 10 istiyor. Müthiş bir ara pas aldı Diaz. Luis Diaz verdi pasını. Cristiano Ronaldo 10 oldu. 10 10. Hat-trick yapıyor Ronaldo. Ve maç bitti. Galatasaray Bristol deplasmanında 10-0 kazanıyor. Evet arkadaşlar. Uzun zaman sonra video attım. Kurban bayramınız kutlu olsun. Kestiğiniz kurbanlar Allah kabul etsin diyorum. Bunu niye video sonu söylüyorum? Bayramınız kutlu olsun. Görüşmek üzere. Bay bay.